Herkese merhaba. Bu videomuzda din ve felsefenin kesişim noktasını inceleyeceğiz. İnanç ve akıl arasındaki ilişkiyi, Tanrı'nın varlığına dair felsefi argümanları tartışacağız. Ahlak, özgür irade ve evrenin düzeni üzerine düşüncelerimizi paylaşarak insanın varoluşunu anlamaya çalışacağız. İzlemeye devam edin. Din ve felsefe, insanlık tarihi boyunca varoluşun en temel sorularını anlamlandırmaya çalışan iki büyük düşünsel alan olmuştur. Din, kutsal metinlere ve ilahi vahye dayalı bir inanış sistemini ifade ederken, felsefe akıl, mantık ve sorgulama ile hakikate ulaşmayı amaçlar. Peki, bu iki kavram birbirine zıt mıdır yoksa birbirini tamamlayan unsurlar mıdır? Felsefe, bilgelik sevgisi anlamına gelir ve insanın varoluşunu, evreni ve hakikati sorgulamasını içerir. Din ise insana ilahi bir rehberlik sunar ve inanç, ibadet, ahlak gibi unsurları kapsar. Tarih boyunca birçok filozof dinin temel prensiplerini sorgulamış, bazıları dini akıl yoluyla temellendirmeye çalışmış, bazıları ise dinin metafizik doğasını aşamayacağını öne sürmüştür. Platon ve Aristoteles gibi antik Yunan filozofları evrenin düzeni ve varlığın ilk nedeni üzerine düşünceler geliştirmişlerdir. Onların bu düşünceleri daha sonraki dönemlerde Hristiyan ve İslam filozofları tarafından ele alınmış ve Tanrı'nın varlığıyla ilişkilendirilmiştir. Farabi, İbn Sina ve Gazali gibi büyük İslam filozofları din ile felsefeyi birleştirerek bir bütünlük içinde ele almışlardır. Onlara göre akıl ve inanç birbirine zıt değil, aksine birbirini tamamlayan unsurlardır. Dinlerin çoğu evrenin ve insanın varlığını açıklamak için Tanrı kavramını merkeze alır. Peki Tanrı'nın varlığı akılla kanıtlanabilir mi? Felsefe tarihinde bu konu üzerinde farklı yaklaşımlar geliştirilmiştir. Ontolojik kanıt, Tanrı'nın varlığını kavramsal olarak temellendirmeye çalışır. Örneğin, Aziz Anselmus'a göre Tanrı, kendisinden daha büyük bir varlığın düşünülemeyeceği en yüce varlıktır. Eğer Tanrı yalnızca zihinde var olsaydı, ondan daha büyük bir varlık düşünülebilirdi. Ancak bu mantıksal bir çelişkidir. Dolayısıyla Tanrı'nın var olması gerekir. Kozmolojik kanıt ise Aristoteles ve Aquinas gibi filozoflar tarafından geliştirilmiştir ve evrendeki neden-sonuç ilişkisini ele alarak her şeyin bir ilk nedeni olması gerektiğini savunmuşlardır. Bu ilk neden ise Tanrı'dır.
Teleolojik kanıt, evrenin düzeni ve uyumu üzerinden gider ve doğadaki düzenin rastlantısal olamayacağını, dolayısıyla bilinçli bir yaratıcı tarafından düzenlenmiş olması gerektiğini savunur. Ancak bu kanıtların eleştirileri de mevcuttur. Hume ve Kant gibi filozoflar, Tanrı'nın varlığının akıl yoluyla kesin olarak kanıtlanamayacağını, bunun inanç meselesi olduğunu öne sürmüşlerdir. Din, ahlaki değerlerin kaynağı olarak görülür. İlahi emirlerin ahlaki kuralları belirlediği düşüncesi özellikle teistik dinlerde yaygındır. Ancak felsefe, ahlakın yalnızca dini inançlara dayanıp dayanamayacağını sorgulamıştır. Platon'un Euthyphron ikilemi bu konuda önemli bir düşünce deneyidir. Şöyle sorar: Bir şey Tanrı emrettiği için mi doğrudur? Yoksa doğru olduğu için mi Tanrı onu emreder? Eğer bir şey sadece Tanrı emrettiği için doğruysa ahlak keyfi hale gelir. Eğer bir şey zaten doğru olduğu için Tanrı onu emrediyorsa bu durumda ahlakın bağımsız bir kaynağı olabilir. Kant ise ahlakın kategorik imperatif adı verilen evrensel yasalarla temellendirilebileceğini öne sürmüştür. Ona göre ahlak, Tanrı inancına ihtiyaç duymadan da rasyonel olarak kurulabilir. Ancak birçok insan için dini inanç, ahlaki eylemlerine motivasyon sağlamaktadır. Felsefenin en büyük sorularından biri özgür irade meselesidir. Din, insanın eylemlerinden sorumlu olduğunu öne sürerken felsefe, özgür iradeye gerçekten sahip miyiz sorusunu tartışır. Eğer her şey Tanrı'nın bilgisi dahilindeyse, birey gerçekten özgür müdür? Cebriye gibi bazı dini akımlar, insanın iradesinin Tanrı tarafından tamamen belirlendiğini savunurken, Mutezile gibi akımlar, insanın özgür iradesini vurgulamıştır. Modern felsefe ve bilim, determinizm ve indeterminizm gibi kavramlarla özgür irade sorusunu farklı açılardan ele almaktadır. Din ve felsefe, tarihin farklı dönemlerinde çatışma içinde olduğu gibi birbirini tamamlayan unsurlar olarak da görülmüştür. Dinin sunduğu inanç ve anlam, felsefenin sağladığı sorgulama ve akıl yürütmeyle desteklenebilir. Akıl, dini anlayışı derinleştirirken, din de felsefeye manevi bir boyut kazandırabilir. Sonuç olarak din ve felsefe birbirine zıt kutuplar olmak zorunda değildir. İnsanlık, hakikati arayışında hem inancın rehberliğinden hem de aklın sorgulayıcı gücünden faydalanabilir. Belki de en doğru yaklaşım, her iki alanın sunduğu bilgeliği birleştirmek ve varoluşun gizemini anlamaya çalışmaktır. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.